Bilinenlere göre ilk yeni yıl kutlamaları yaklaşık 4000 sene önce Mezopotamya'daki Babillerle başlıyor ve buna bağlı olarak da insanlığın yaklaşık 4000 yıldır her yeni bir seneye girerken yeni hayallerle ve yeni hedeflerle girdiği tahmin ediliyor. Peki bizlerin bu yeni yıla girerken kurduğu hayaller ve belirlediği hedeflere ulaşmayı kolaylaştıracak pratik çözümler var mı? Varsa da neler? Bu videoda sizlere bunlardan bahsedeceğim. Hoş geldin, ismim Kemal Berk, Marmara Tıp'ta 4. sınıf öğrencisiyim ve bu videoda sana yeni yıl hedeflerine daha kolay ulaşmanı sağlayacak, onlara sıkı sıkı sarılıp hiç bırakmamanı sağlayacak tam 6 tane tavsiye paylaşacağım. O zaman hiç uzatmadan doğrudan videoya başlayalım. İlk maddemiz bir hedef belirlemek yerine hedefin nasıl yapılacağını belirlemek. 2016 yılında Kişilik ve Sosyal Psikoloji dergisinde yayınlanan bir araştırmada aslında bunu destekler nitelikte. Araştırmada katılımcılar iki gruba ayrılıyorlar ve her bir grup yeni yıla girerken farklı bir şekilde hedef belirliyor. Birinci gruptan sonuçlara kısa vadede görülebilecek şeyler hedeflemeleri isteniyor. İkinci gruptansa tam tersi olarak sonuçları uzun vadede etkisini gösterecek şeyleri hedeflemeleri isteniyor. Uzun vadeli hedeflere örnek verecek olursak sağlıklı olmak, kilo vermek diyebiliriz. Kısa vadeli hedeflere örnek verecek olursak da her gün sağlıklı beslenmek ve sağlıklı yemekleri daha lezzetli hale getirmek diyebiliriz. Araştırma ise şunu ortaya koyuyor. Kısa süreli hedef koyanların, yani işte hayatımdan şekeri çıkaracağım, daha sağlıklı besleneceğim şeklinde hedefler koyanların uzun vadeli hedefler belirleyenlere oranla hem çok daha mutlu olduğunu hem de hedeflerine çok daha sadık kaldıklarını gösteriyor. Bu yüzden işte yeni yılda daha sağlıklı olacağım veya kilo vereceğim gibi hedefler koymak yerine işte hiçbir zaman şeker tüketmeyeceğim, hayatımdan paketli gıdaları çıkaracağım veya her akşam 30 dakika yürüyüşe gideceğim gibi böyle hedefler belirlerseniz bunları hem sürdürmeniz kolay olacak, bitirdiğiniz zaman kendinizi çok daha mutlu hissedeceksiniz. Aynı zamanda hedeflerinize daha fazla bağlı kalabilecek ve sonuçlara ulaşabileceksiniz. Şimdi merak ediyor olabilirsiniz. Peki biz hiç mi uzun vadeli bir hedefe sahip olmayacağız? Hep kısa vadeli hedefler mi koyacağız şeklinde. Aslında bu uzun vadeli hedeflerin etki gösterdiği bir alan var. Ona da şu şekilde bir örnek vereyim. Mesela sizin çok sevdiğiniz bir film var diyelim, bir dizi var diyelim o akşam. Ama yine aynı şekilde yarınki sınavda çalışmanız gerekiyor. Belki o an o kitaptan öğreneceğiniz bilgiler böyle çok eğlenceli olmayabilir. O yüzden televizyon izlemeyi tercih edebilirsiniz. Ama sizin uzun vadeli hedefleriniz olduğu için, o sınavdan alacağınız notu düşündüğünüz için, işte o başarının vereceği gururu düşündüğünüz için uzun vadeli hedefler burada işimize yarıyor. Yani şu şekilde söyleyebiliriz. Uzun vadeli hedefler evet konulmalı ama kısa vadeli hedeflerin önüne geçmemeli. Yoksa hem mutsuz oluruz hem de hedeflerimizden uzaklaşmış oluruz. İkinci maddemiz kendimize bir yapılmayacaklar listesi oluşturmak. Yeni yıla girerken hepimiz yapılacaklar listesi oluşturuyoruz. İşte sağlıklı olacağım, kilo vereceğim, başarılı olacağım, daha motive olacağım şeklinde. Ama hiçbirimiz yapılmayacakların listesini oluşturmayı düşünemiyoruz ya da aklımıza gelmiyor. Bu listeyi şu şekilde hazırlıyoruz. Mesela uzun vadeli bir hedefiniz var diyelim. Sağlıklı olmak ya da işte daha başarılı olmak şeklinde. Alıyoruz ve onu bir kağıda yazıyoruz.
Hemen ardından altına o sağlıklı olmayı engelleyecek olan şeyleri tek tek yazıyoruz. Mesela sigara içen biriyseniz işte sigara içmek sağlığınızı kötü etkiliyor. Başarılı olmak hedefinizde mesela işte sizi geriye çeken, sizin başarılı olmanızı engelleyen, motivasyonunuzu düşüren insanlarla daha az görüşmek de aslında bir yapılmayacaklar listesine örnek. Üçüncü maddemiz hedeflerimizi gizli tutmak. Çoğumuz yeni yıla girerken sosyal medyamızda hedeflerimizi paylaşmayı çok seviyoruz. İşte bu sene şunları yapacağım, işte Almanca öğreneceğim, İspanyolca öğreneceğim ya da işte kilo vereceğim, daha sağlıklı olacağım şeklinde. Bunları işte böyle sosyal medyada paylaşmayı çok seviyoruz ve insanlardan bize çok güzel böyle tebrik mesajları geliyor. İşte umarım yeni yıl senin için çok güzel olur, hedeflerini gerçekleştirirsin, çok beğendim hedeflerini şeklinde. Ve orada siz bir anda böyle bir gurur duyuyorsunuz ve beyninizde bir anda o haz hormonu salgılanıyor. Sizin bu haz hormonu olan dopamini bir işi yapmadan salgılamanız aslında çok da iyi bir şey değil ve bilimde buna intention behavior gap, yani niyetlerimizle davranışlarımızın arasındaki boşluk ismi veriliyor. Bu bahsettiğimiz olayı 2009 yılında Psikolojik Bilim Dergisi aslında destekler nitelikte. Araştırma hukuk bölümünde okuyan öğrenciler üzerinde yapılıyor ve öğrencileri iki gruba ayırıyorlar. Birinci gruba neden avukat olmak istediklerini bir kağıda yazmaları, ardından zarfa koyup saklamaları isteniyor. İkinci gruptan da bunları bir kağıda yazmaları ve herhangi bir zarfa koymadan doğrudan hocaların yanına gitmeleri ve hocalarla bunları konuşmaları isteniyor. Yani ikinci grup aslında niyetini açık bir şekilde belli etmiş, hedeflerini anlatmış oluyor. Hemen ardından çok fazla detaya girmeyeceğim ve iki gruba da aynı hukuki vaka veriliyor ve çözmeleri isteniyor. Birinci grupta hedefini sır gibi saklayan öğrenciler kendilerine verilen bu 45 dakikalık sürenin hepsini kullanıyorlar. Vakayı verimli bir şekilde çözmeye çalışıyorlar. Ama ikinci grupta hedeflerini anlatan, hedeflerinden bahseden öğrenciler vaka üzerinde çok daha az vakit harcıyorlar. Çok fazla kafa yormak istemiyorlar ve ardından 30. dakikada da kağıtlarını teslim edip salonu terk ediyorlar. Hemen ardından sonuçlara bakıldığında hangisinin daha yüksek aldığını siz tahmin etmişsinizdir. Hedeflerini saklayanlar çok daha başarılı oluyorlar. O yüzden hedeflerimize ulaşmadan, daha onları başarmadan insanlara anlatmak, her yerde paylaşmak aslında bizler için çok iyi bir seçim değil. Bırakın insanlar sizin hedeflerinizi ve hayallerinizi değil, yaptıklarınızı konuşsunlar. Şimdi şunu merak ediyor olabilirsiniz. Ya ben şu ana kadar bütün hedeflerimi herkese anlattım, hep paylaştım hedeflerimi. Bundan sonra ne yapacağım, artık olmayacak mı şeklinde. Merak etmeyin, endişelenecek bir durum yok. Bu tamamen psikolojik bir olay. O yüzden bundan sonra artık hedeflerinizi biraz daha gizli tutmaya, herkese paylaşmamaya dikkat ederseniz herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Dördüncü maddemiz hedeflerimize ve planlarımıza sadık kalmak. Belirli bir plana ya da bir ajandaya sahip olmazsanız her zaman çevrenizdeki insanların size söylediği şekilde hareket edersiniz. Mesela bir arkadaşınız sizinle buluşmak istiyor diyelim. Sizin bir ajandanız olmadığı için, yapacaklarınızı önünüzde göremediğiniz için doğrudan arkadaşınız hangi saati söylediyse onu kabul edeceksiniz. Bu da sizlerin hedefine ulaşmasını zorlaştıracak. Onun yerine mesela her pazar kendinize sadece böyle yarım saat ya da bir saatlik bir süre ayırıp önümüzdeki haftayı planlasanız hem önünüzde yapacağınız işleri çok daha rahat bir şekilde görebilirsiniz.
Hem de biri sizden bir buluşma istediği zaman onları o planlarınızın arasına yerleştirmeniz, kendi planınıza göre uydurmanız çok daha kolay olur. Ben mesela haftalık ajandamın hepsini telefonumdan ve bilgisayarımdan ulaşabileceğim bir uygulama üzerinden yapıyorum. Bu sayede mesela benim bir toplantım varsa ya da girmem gereken bir ders varsa bana 15 dakika öncesinde bir bildirim geliyor. Yine aynı şekilde ben önceki gün akşam telefonuma baktığım zaman aa yarın bunları bunları yapmam gerekiyormuş diye kafamda kurabiliyorum ve sabah çok daha motive bir şekilde uyanıyorum. Yeni bir güne başlarken o gün yapmanız gerekenleri herhangi bir kağıt ajandanın üzerine ya da normal bir kağıdın üzerine yazarsanız da o gün yapmanız gereken işlerden hangisi öncelikli, hangisi sizin için daha önemli bunları görmüş olursunuz. Yine aynı şekilde her işi bitirdiğiniz zaman üzerine bir çizgi atacağınız için ya da bir tik atacağınız için o sırada beyniniz evet ben bu işi yaptım diyecek ve sizi dopamin hormonuyla ödüllendirecek. Bu sayede kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz ve durmadan işleri bitiren bir insan haline geleceksiniz. Kendiniz bile şaşıracaksınız. Beşinci madde çevremizden yardım istemek. Kendinize bir hedef koyduğunuz zaman o yolda yalnız olmak zorunda değilsiniz. Mesela spora gideceksiniz diyelim. O zaman aynı spor salonuna giden başka bir arkadaşınızdan rica edin ve anlaşarak her gün aynı saatte spora gidin. Bu sayede motive olmuş olursunuz. Yine aynı şekilde ailenizle ya da arkadaşlarınızla yaşıyorsanız ve sabah erken kalkmakta zorlanıyorsanız onlardan rica edin. Siz eğer sabah alarmı duymazsanız sizin kalkmanıza yardımcı olsunlar. Bu şekilde isteyeceğiniz böyle minik iyiliklerin kimseye bir zararı dokunmaz. Sadece sizin faydanıza olur. Altıncı ve son maddemiz her zaman gerçekçi olmak ve büyük resmi asla unutmamak. Her ne kadar yeni bir yıla başladığımız zaman her şeyin mükemmel olacağını düşünsek de bazen işler yolunda gitmeyebilir. Bu gayet doğal bir şey. Sonuçta hepimiz insanız, robot değiliz. Başımıza kötü bir şey geldiği zaman kafamızda bunları büyütüp bunlardan kaçmak yerine bunların gayet normal şeyler olduğunu hatırlayıp çözümler üzerine odaklanmalıyız. Mesela iş yerinde bir arkadaşınızla tartıştınız diyelim. İşte bütün insanlar böyle, zaten ben hırslı biriyim, insanları önemsemiyorum demek yerine o arkadaşınıza sonraki gün bir toplantı düzenleyin. Sadece bir 10 dakikalığına konuşun ve konuşarak halletmeye çalışın. Geceleri çok fazla uyuyamayan, bu yüzden de gün içerisinde uyku sıkıntıları çeken biriyseniz işte zaten uykusuzluk başarılı insanların bir ortak özelliğidir diye düşünmek yerine bu sorunu nasıl çözebilirsiniz onu düşünün. İşte geceleri biraz daha erken yatmaya çalışın. Öğle arasında eğer vaktiniz olursa 15 dakikalığına kısa güç uykuları yapmaya çalışın. Unutmamamız gerekiyor ki hedefler bir kısa mesafe koşusu değil, uzun bir maraton. Bu yüzden şu anki problemleri görmezden gelip onları biriktirirseniz uzun vadede çok büyük sorunlara yol açabilirler. Son maddeyi de hallettiğimize göre gelin videonun kısa bir özetini yapalım. İlk olarak hedeflerimizi nasıl yapacağımızı, nasıl belirleyeceğimizi öğrendik ve kısa vadeli hedeflerin uzun vadeli hedeflere kıyasla çok daha sürdürülebilir olduğundan bahsettik. İkinci olarak hedeflerimize sadece yapmamız gerekenleri değil, aynı zamanda yapmamamız gerekenleri de eklememiz gerektiğinden bahsettik. Üçüncü olarak hedeflerimizi sır gibi saklamamız gerektiğini ve kimseye anlatmamamız gerektiğinden bahsettik. Dördüncü olarak planlarımıza sadık kalmamız gerektiğinden ve bunun için de haftalık ve günlük ajandalar yapmamız gerektiğinden bahsettik.
Beşinci maddede çevremizden yardım almaktan bahsettik. Son olarak da her zaman gerçekçi olmak ve çözüm odaklı olmak gerektiğinden bahsettik. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Videonun faydalı olacağını düşündüğün arkadaşlarına da mutlaka videoyu paylaş. Kanalda paylaşılan bu tür faydalı içerikleri kaçırmamak için de kanala abone olabilirsin. O zaman sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kal.